Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün tipim bir değişik, evet, ama böyle olmak istedim. Bugün böyle video çekmek istedim. Gayet de güzelim bence. Ama nasıl güzelim? Evet. Cildim nasıl bu kadar pürüzsüz? Bunları konuşacağız sizinle. Daha doğrusu kullandığım cilt bakım ürünlerini konuşacağız. Yapmış olduğum rutinlerimi konuşacağız. Tabii ki de makyaj daha çok güzelleştiriyor cildi. Daha iyi bir hale getiriyor. Ama benim cildim genel olarak zaten böyle pürüzsüz. Çok fazla bir şey yok cildimde. Sadece gözaltı morluklarım var birazcık. Onun dışında bir problemim yok. Evet, şimdi sizinle kullandığım ürünleri paylaşacağım. Videoyu hiç uzatmıyorum. Öncelikle güneşli bir günde dışarıya çıkacaksanız kesinlikle cildinize makyaj altından veya yapacağınız bakım ürünlerinin altından kesinlikle bir güneş koruyucu sprey kullanmalısınız. Bu çok önemli. Çünkü ciltte o sivilce lekelerine falan güneş temas ettiği zaman lekeli bir hale getiriyor. Hatta bir yaz hiç unutmuyorum. Böyle bronzlaşayım da cildimin lekeleri yok olsun diye gittim, hiç güneş kremi sürmeden güneşin alnına yattım. Lekelerim daha da bir parıl parıl oldu böyle. Büyük bir hataydı. Evet, daha sonra neyden gidelim? Cildi temizlemekten gidelim. Öncelikle tabii ki de bir cilt temizleme aletim var. Bunun üzerine jel olarak önceden kullandığım ama şu an biten ve Neutrogena'nın başka ürününü denemek istediğim ve başka ürününe geçtiğim bir dönemdeyim. Neutrogena'nın bu peelingini kullanıyordum. Hydro Boost peelingi. Gerçekten inanılmaz şekilde cildi böyle yumuşatıyor ve masaj yaparak peeling yaptığınız için zaten ben bunları akşamları, sabah akşam diyeyim daha doğrusu, sabah akşam yatmadan yüzüme bir peeling yapıyordum. Gündüz bakımlarımı, akşam bakım kremlerimi sürüp yatıyorum. Genel olarak rutinim aslında bu şekilde ama cildimi mutlaka sabah akşam temizliyorum. Şu an kullandığım yüz temizleme jelim, peelingim lekelenmeye eğilimli ciltler için uygundur diyor. Pembe greyfurt vitamini canlı ve ışıltılı bir görünüm için cildinizi temizler ki gerçekten de öyle. Ürünümüz Neutrogena'nın canlandırıcı yüz temizleme jeli. Bunu işte böyle sıkıyorum bunun yüzüne pıt pıt. Ondan sonra sabah akşam cildime masaj yaparak peelingimi yapıyorum. Şu an kullandığım peelingim bu. Evet, şimdi cildi arındırmadan devam ediyoruz. Sırası birazcık şaşmış olabilir ama hangi makyaj çıkarma suyunu kullanıyorum? Bu da çok önemli. Ben Nivea'nın miselar gül suyu içeren çift fazlı temizleme suyunu kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Güzel, böyle kalıcı göz makyajlarını falan da çıkartıyor. Suya dayanıklı makyajlarda da çok iyi. Ben çok beğeniyorum açıkçası kendisini. Uzun süredir aşk yaşıyoruz. Bu bitirdiğim 4. 5. şişe olması lazım. Onun öncesinde de Garnier'in bu sarı olanını kullanıyordum. Ama ondan sonra buna geçtim. Bunun çok daha iyi çıkardığına inanıyorum. Çünkü şurada yazdığı gibi sıfır makyaj kalıntısı. Gerçekten de öyle.
Hiç bırakmıyor cildinizde. Hafif yağlı bir his bırakıyor. Bunu sevmeyebilirsiniz. Yüzünüzü yıkarsanız ya da peelinginizi yaparsanız zaten o yağlı hissiyatınız gidecektir. Evet, şimdi geliyoruz cildimin nasıl bu kadar pürüzsüz olduğuna. Ben sivilcesi yüzünde çıkan ama genellikle çenesinde ve alın ortasında çıkan bir insanım. Ama çıktıkça da böyle bir krem var elimde. Onu sürdüğüm zaman sivilcelerim sönüyor ve ondan sonra işte geçmeye başlıyor. Ellemezsem lekesi de oluşmuyor. Bu krem tamamıyla eczanelerde satılan, aile hekiminizin yazabileceği ya da bir doktorun cildiyeni size yazabileceği bir krem. Ben bunu aile hekimimize 4-5 kutu yazdırmıştım ve sivilcelerim çıktığında ya da böyle bir kızarıklığım falan olduğunda direkt sürüyorum. Evet, kremimiz Imex arkadaşlar. Imex isimli bu krem kesinlikle, beni netle, evet, kesinlikle sivilcelere inanılmaz iyi geliyor ve kızarıklıklara da çok iyi geliyor. Bunu böyle, burada sivilce mi çıktı? Buraya böyle pıt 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 koyuyorsunuz. Üstünde bayağı kalın bir tabaka şeklinde. Gece sürüyorsunuz, yatıyorsunuz. Ondan sonra sabah kalktığınızda sivilceniz sönmüş oluyor. Ama şunu öneriyorum ki gün içerisinde sürmeye çalışın. Ya da gece sürüp yatacaksanız eski bir nevresim takımınızı kullanın. Çünkü nevresim takımına bulaştı mı lekesi çıkmıyor. Bu da benden bir tüyo olsun size. Hayatımdan asla eksik etmediğim, sivilcem çıktıkça, yüzümde bir kızarıklık oldukça kullandığım ve tekrar bakın yakından gösteriyorum. Cildimde herhangi bir pürüz benim yok. Sadece cilt tüylerimi almıyorum. Yani yüz tüylerimi almıyorum ama alırsam daha kötü çıkacağına inanıyorum. O yüzden almıyorum. Onun dışında alnımda ve çenemde sivilcelerim çıkıyor. Ama bakımımıza devam ettikçe onları da gideriyoruz. Şimdi arındırma ve temizlemeden ziyade daha çok bakıma, işte kremlere, kil maskelerine gelelim. Yüzümdeki siyah noktaları ve lekeleri soldurmak adına, işte cildimi daha böyle temiz ve nasıl desem yağsız hissetmek adına Sinoz'un bu arındırıcı kil maskesini kullanıyorum arkadaşlar. Bundan gerçekten memnunum. Akşamları yatmadan yapıyorum. Haftada 2 gün 3 gün yapıyorum. Fazla yapmıyorum. Zaten arkasında da öyle yazıyor. Akşamları yapıyorum. 15 dakika bekletiyorum ve ondan sonra yıkıyorum. Cildimi bu sayede arındırdığımı hissediyorum. Yani arınıyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum sizde aynı etkiyi verir mi? Onun dışında siyah nokta bantları. Yani hem etkili hem etkili değil bilmiyorum ama charcoal, yani nasıl okunuyor anlamıyorum şu anda ama bu gratiste satılan siyah nokta temizleme bantları. Böyle burnunuza yapıştırıyorsunuz. İşte biraz bekliyorsunuz vesaire, kuruyor bilmem ne. Yani bir takım siyah noktaları alıyor, bir takım siyah noktaları almıyor gibi bir şey.
Tam olarak net bir şey söyleyemem bununla ilgili. Ama güzel. Böyle arada bir nadir yaptığım ürünlerden birisi. Şimdi bazı markaları hem överim hem gömerim. Şimdi Sinoz'un bu kil maskesini evet çok beğeniyorum. Cildimi temizliyor. Cildimi gerdirdiğine inanıyorum. Ama Sinoz'un bu leke kremi var bir tane. Şöyle göstereyim. Bu leke kremini çok düzenli bir şekilde kullandım. Hatta bitmeye yakın bitti yani, bir şey kalmadı. Çok düzenli bir şekilde kullandım ama hiçbir sonucunu görmedim. Böyle hafif bir ışıltılık veriyor sanki. Ama bir sonucunu görmedim açıkçası. Ya da ben de işe yaramadı. Bilmiyorum kullananlar memnun mu? Daha sonra cildi en son nemlendirmek için kullandığım ürünlerden birisi de Sinoz'un. Bu arada bu Sinoz reklam işbirliği falan değil yani. Hani ben bunları bir paket şeklinde almıştım. Denedim. Güzel bir şekilde ilerledi. Şu hariç. Onun dışında diğerlerinden memnunum. Sinoz'un cildimi nemlendirmek ve böyle gerçekten inanılmaz yumuşak hissetmek için sürdüğüm bir serumu bu. 24K Gold Beauty Serum. Kolajen, hyaluronik asit içeriyormuş. Anti-aging etkili. Bu şekilde göstereyim. Böyle boyutunun küçük olduğuna bakmayın. İçinde böyle küçük altın parçacıkları var. Ama cildinizi temizliyorsunuz ya. Şununla, şununla, işte ne bileyim makyaj temizleme suyuyla. Bunlarla temizliyorsunuz ya arkadaşlar. Üstüne bir de kil maskesi yapıyorsunuz ya. Üstüne bir de bunu sürünce gerçekten cildiniz inanılmaz yumuşak bir hal alıyor. Yani benim öyle en azından. Bu arada benim T bölgem ve çenem yağlı. Onu da söyleyeyim. Bu kullandığım ürünlerde herhangi bir problem olmuyor. Bunu da sürüyorum ve gece yatmaya hazırım. Yalnız bu tarz ürünleri ben bir araştırmada okumuştum. Bu tarz ürünleri böyle yüzünüzün kötü olduğu dönemler oluyor ya, hani sivilceli, kabarık, işte pul pul olduğu dönemler kullanmayın. Olabildiğince neyi kullanıyoruz o dönemde? Imex'i kullanıyoruz. Ve benim cilt lekelerinde, cilt ışıltısında, cilt nemlendirilmesinde baş tacım olan ve birçok influencer'ın, birçok YouTuber'ın, hatta Selin Ciğerci'nin bile öve öve bitiremediği Madelep krem arkadaşlar. Gerçekten şu var ya şu. Mükemmel bir şey ya. Yani bilmiyorum, bazı insanlar inanılmaz iyi sonuç alıyor. Yorumlarını okuyorum. Bazıları da işte ya işte öyle nemlendirdi diyenler var. Ben açık konuşmak gerekirse şöyle bir yorum yapmak istiyorum bu ürünle ilgili. Şayet lekelerinizi gidermedi mi? İstediğiniz şeyi vermedi mi? Nemlendirmesi için bile alınabilecek bir fiyatta olduğu için makyaj altına çok güzel yakışıyor. Makyaj altını çok güzel nemlendiriyor. Onun için önerebilirim. Şimdi gelelim benim gözaltı morluklarıma. Benim gözaltı morluklarım genetik arkadaşlar. Yani Hani genetikte olduğu söyleniyor. Kansızlığıma baktırdım. Kansız da değilim. Vitamin değerlerim de normal. Ama benim demek ki genetiğimde gözaltı morluğu var ki ailemde de var zaten. Annemde var. Anneannemde var. O yüzden genetik olduğu için bunlarla yaşamayı kabullendim. Ve gözaltı morluklarım için bir takım bakımlar yapıyorum. Evet, öncelikle Sinoz üzerinden ilerledik. İlk onunla başlayayım. Sinoz'un bu gözaltı nemlendirme, işte ne bileyim gözaltı morluklarını, göz çevresini nemlendirme bakım kremi. Yani açık konuşmak gerekirse öyle gözaltı morluklarınızı geçirmiyor. Yani öyle ay süreyim işte 10 sene bile kullansanız geçirmez. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Nemlendirme etkisi sayesinde ve kattığı ışıltı sayesinde devamlı kullandığınız süre zarfında böyle göz altlarınıza bir ışıltı katıyor. O bile ama makyajlarda fark ediyor. Çünkü gözaltının, göz çevresinin nemini iyi almış olması kapatıcıyı, makyajı, fondöteni bir o kadar iyi tutacağı anlamına gelir. Yani arada. Ve daha sonra Bio Beauty'nin ve en sevdiğim ürünlerinden birisi. Gerçekten uygun fiyatlı en iyi ürünler listesine bence adını yazdırır. Bio Beauty'nin bu gözaltı bantları arkadaşlar. Bunları inanılmaz derecede seviyorum ve bakım yaptığım gecelerde mutlaka bunu gözaltıma koyuyorum. Zaten fiyatı çok uygun. Böyle kolajenli bir gözaltı maskesi bu. Hatta şöyle göstereyim size içinden. İki tane kalmış. En yakın zamanda almam gerekiyor. Bu şekilde böyle gözaltı maskeleri var. İşte bunu çıkartıyorsunuz. Gözaltınıza yapıştırıyorsunuz. İnanılmaz güzel nemlendiriyor ve çok iyi hissettiriyor. Çok da güzel kokuyorlar. Kullanın derim yani. Gelelim dudak bakımına. Dudak bakımım için çok fazla bir şey yapmıyorum. Sadece işte peeling yaparken şu masaj aletiyle dudak çevreme falan iyi bir kan dolaşımı sağlamak amacıyla masaj yapıyorum. Diş telini taktırdığımdan beri diş tellerim dudaklarıma konuştukça sürttüğü için özellikle çok konuştuğum günler dudaklarımın içi ve üstü böyle kuruyor, yara oluyor. Onun için Vaseline'in Lip Therapy Kakao Butter'ını aldım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Evet var ya, bu da inanılmaz bir şey. Bakın şöyle kapağını açayım. Size buradan kokusu gelecek. Bak buradan kokusu gelecek. İnanıyorum. Çok güzel kokuyor ya. Kesinlikle bayılıyorum buna. En favori ürünlerim bu, bu ve kesinlikle bu. Bu üç. Aa dur, şu da var. <laughs> Bakın. En favori ürünlerim bunlar. Gerçekten bunlardan asla pişman olmazsınız. Çok net eminim. Evet, benim öyle çok şaşalı bir cilt bakım rutinim yok. Genel olarak kullandıklarım bunlar. İşte cildimi makyajdan temizliyorum. Daha sonra masajla peeling yapıyorum. Onu yıkıyorum. Ondan sonra işte 24K serumunu sürüyorum. Ya da cildim sivilceli ise işte lekeli ise Madelep'i ya da işte Imex'i sürüyorum. Bu şekilde yani benim cilt bakım rutinim.
Genel olarak ama sivilcelerimizi ellemiyoruz ve cildimizde, yüzümüzde çok oynamıyoruz. Önemli olan bu. Alkollü, kolonyadır, işte diğer alkollü ürünlerdir, bilmem nedir, parfümdür vesaire. Bunları cildimizle çok da temas ettirmiyoruz. Cildimizi, dişlerimizi fırçaladığımız gibi sabah akşam temizleyip masaj yapmayı da unutmazsak kesinlikle iyi olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bu videoyu benden çok istemiştiniz. Ben de artık çekmek istedim ve çektim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
I just wanna feel so free, and I just wanna be me.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Yeah, I just wanna go so crazy. Yeah, I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey.